Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bitcoin ve Ethereum analizi yapılacak. Bunun yanı sıra genel piyasa analizi de yapılacak. Videoya geçmeden önce videoya like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin analizimize geçelim. Bitcoin'de demiştim ki ben, eğer demiştim 45.000 dolar civarından, yani bizim için bu yeşil bölgeden bir satış yersek demiştim, kademe kademe mavi trendi takip edeceğimizi söylemiştim ve şu anda aynı o şekilde gidiyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi biz 45.000 dolar civarından bir satış yiyoruz, desteğimizi kırıyoruz. O ardından bir retest işlemi geliyor. Retest işlemi geldikten sonra kademe kademe düşüşümüze devam ediyoruz. Şimdi ilk hedef neresi düşüşlerde? Düşüşlerde dediğim gibi biz 45.000 bandından eğer reddimizi yediysek benim için ilk hedef 42.000 dolar civarlarıdır. 42.000 dolar çok büyük bir talep bölgesidir. Hani Binance'da olmak üzere ve birçok borsada şöyle demem lazım, yaklaşık 500 veya 1000 Bitcoin arası bir alım emri var 42.500 duvarında. Burası çok güzel bir destek. Eğer biz buralardan bir tepki alamazsak Bitcoin için ben durum vahim derim. Çünkü gerçekten çok önemli bir talep bölgemiz ve birçok borsada buralarda şu an çok büyük alım emirleri var. Hani millet düşmesini bekliyor Bitcoin'in, çünkü şu an 45.000 bandından da satış yiyince kademe kademe hedefimiz 42.000 dolar civarları diye bekliyor millet. Hani 41.000 ila 43.000 arasında gerçekten çok çok ciddi alım emirleri var. Hem Binance'da hem de öbür piyasalarda olmak üzere. Benim de şu an beklentim kademe kademe düşmesi. Belki geri bir 45.000 bandını test eder. Ondan sonra kademe kademe 42.000 dolar civarlarına düşmesi. Oralardan muhtemel bir tepki yükselişi bekliyorum. Eğer gerçekleşmezse Bitcoin için ilk hedefimiz bizim 38.000 dolar civarları olur da 42.000 dolar civarından da red yersek kademe kademe 38.000 dolarlara kadar düşeceğimizi düşünüyorum. Bunlara göre dikkat ederek ilerlememiz lazım. Yükselişlerde de bizim şimdi ilk başta bir yükselişi tetiklememiz için ilk başta 46.500 üzerinde bir kapanış yapmamız lazım 4 saatlik. Ondan sonra kademe kademe şu şekilde demem lazım. Bir 49.000 50.000 bandına, 51.000 bandına bir test gelebilir. Eğer biz şöyle diyeyim 46.000 bandı üzerinde bir 4 saatlik kapanış yaparsak, ondan sonra eğer biz 51.400 üzerinde 4 saatlik 2 mum kapatırsak bizim hedeflerimiz de 56.000 dolar civarları olur. Fakat etap etap ilerliyoruz. Hani uçuyoruz kaçıyoruz diyemiyoruz. Düştük bittik de diyemiyoruz. Hani kademe kademe ilerleyeceğiz, merak etmeyin. Şimdilik bizim ilk hedefimiz düşüşlerde 43.000 dolar civarları, 42.000 ila 43.000 arası. Yükselişlerde de ola ki 46.500 üzerinde bir 4 saatlik kapanış yaparsak ben ilk hedefimizin 49.000 ila 51.000 arasında bir yerler olacağını düşünüyorum. Seviyeleri takip etmenizde fayda var. Hemen hareketli ortalama bazında geçelim diyeceğim. Gördüğünüz gibi bütün hareketli ortalamalarımızın üzerindeyiz. Hani şu şekilde eğer zaten 48.000 üzeri bir kapanış gelirse burada da EMA 21'imiz var. Hani EMA diğer hareketli ortalamamız da ta 51.000 civarlarında kalıyor. Eğer 48.000 üzerinde bir 4 saatlik kapanış yaparsak böyle 50-51.000 civarlarına bir denemeye gidebiliriz. 51.000 52.000 araları. Ola ki dediğim gibi 41.000 42.000 bandı da kaybedilirse 4 saatlik kapanışlarla ilk hedefimizin 38.000 dolarlar olacağını söyleyebilirim. 38.000'ler de kuvvetli bir talep bölgesidir Bitcoin için şu anlık. Ondan sonra hemen şu şekilde Bollinger bandlarımıza bakalım. Bollinger bandında gördüğümüz gibi üst orta bandını bir kere denemişiz. Oradan satışımızı yemişiz ve şimdilik yön aşağı doğru gözüküyor. Bollinger bandının alt bandı da sürekli eğimi aşağı vererek yoluna devam ediyor. Yani Bollinger bandında da durum bunlar. Bitcoin için biraz kritik zamanlar şu an. Genel piyasa için aslında kritik zamanlar. Çok dikkatli olmanız lazım. Yani ben şunu öneririm bu piyasada. Hani nakitte kalmanızı gerçekten öneririm. Bazen bazı durumlarda nakitte kalmak en yararlısıdır sizin için. Büyük olası zararlardan korur sizi ve psikolojik açıdan sağlığınız daha iyi olur. Hani sağlığınız hiçbir şeyden önemli değil. Bunu her videoda söylüyorum. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Girdiğiniz meblağlara da çok dikkat edin. Yatırım yaptığınız meblağlar size aşmasın. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi Bitcoin'in kısa vadede durumu bu. Yani biz eğer şu şekilde 46.500 üzerine bir 4 saatlik kapanış yapamazsak 51.000 bantlarını göremeyiz. Yani pek bir yükselişten bahsedemeyiz 46.500 üzerinde bir kapanış yapmadığımız sürece. Şu anlık düşüşlerde ilk hedefi 42.500 ila 41.000 43.000 dolar civarları arası. Eğer oradan da satışımızı yersek ilk hedefimiz 38.500, ondan sonra da 38.000 bandı. Düşüşlerde takip edilmesi gerek bu seviyelerin. Ondan sonra zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Dünkü videomu izleyenlere demiştim ki burada büyük bir obo var demiştim. Omuz baş omuz formasyonu ve bunun ilk hedefi yeşil bölge demiştim. Yani 3000 dolarlar civarı demiştim. Ve gördüğünüz gibi obo formasyonumuz da gerçekleşti. Margin işlemler için demiştim ki margin işlem oynayanlar buradan yatırım yapabilir demiştim. Ve şu anlık %12 yatırımı var. Kaç x açtığını bilmiyorum sizin ama hani karınız fazladır yani beni dinleyip açanlar. Şimdi diyorum ki biz eğer 3076 dolar altında bir 4 saatlik kapanış görürsek, yani bu yeşil kutumuz altında bir 4 saatlik kapanış görürsek Ethereum için de durumlar vahim olur. Kademe kademe ilk hedefi 2600 dolarlara kadar sarkabilir.
Düşüşlerde takip edilmesi lazım. Yükselişlere geçmemiz için de bizim ilk başta bir şöyle 3612 dolar üzerinde bir kapanış yapmamız lazım. Ondan sonraki hedefimiz 3900 dolarlar olur. 3900 dolarlara kadar kademe kademe yükseliriz. Eğer 3600 dolar üzerinde bir kapanış yaparsak. Eğer biz 3900 yani 4000 doları da geçersek kademe kademe ilk başta all time high'ını, oradan da 4776 doları deneyebilir. Dikkat edilmesi gerek. Düşüşlerde de dediğim gibi yeşil bölgenin kaybedilmemesi lazım. Eğer kaybedilirse 2600 dolarlara kadar bir sarkma görebiliriz. Onun dışında yükselişlere geçmemiz için de ilk başta 3600 dolar üzerinde 4 saatlik 2 mum kapatmamız lazım. Ondan sonra da 4000 dolar üzerinde kapanışlar yaparsak bizim için çok iyi olur. Hemen zaman kaybetmeden hareketli ortalamalarımıza geçelim. Gördüğünüz gibi en son MA100'den de satışını yemiş. Şurada gördüğünüz yeşil çizgi ve bizim öbür hareketli ortalamamız altta kalıyor. Yani bu MA200'ümüz bizim yeşil bölgemize doğru gider diye düşünüyorum ilerleyen saatlerde. Hani yeşil bölge tepki alması çok büyük olan, olasılığı çok büyük olan bir bölge. Bu bölge güvenli bir bölge. Merak etmeyin, hani buradan tepki alması muhtemeldir. Eğer almazsa ki 2600 dolarlara kadar bir sarkma görebiliriz Ethereum bandında. Yükselişler için de dediğim gibi yani bizim MA 100'ümüz üzerinde, yani o da tam bizim çizdiğimiz seviyeye geliyor. 3609 üzerinde bir kapanış yaparsak kademe kademe ben diğer ortalamaların hepsini deneyeceğini düşünüyorum. Yani şöyle bir 4000 dolarlara geri bir yükseliş görebiliriz. Dediğim gibi 3600 üzerinde 4 saat kapatırsak. Hemen Bollinger bandlarımıza bakalım. Bollinger bandında da gördüğünüz gibi orta bandından satış yemiş. Zaten birçok altcoin'de böyle durum. Onun dışında Bollinger bandının alt bandına kadar dayanmış. Şimdi oradan tepkisini almış. Geri satışını yemiş bizim çizdiğimiz kutudan. Şöyle diyebilirim. Hani belki bir ihtimal biz 3600 dolar üzerinde bir kapanış görürsek hani ilk hedefimiz 3700-3800 dolarlar olabilir. Bollinger bandının orta bandı olabilir. Bunu da takip etmeniz gerek. Onun dışında eğer biz Bollinger bandının üstünde de bir kapanış yaparsak kademe kademe ilk direncimiz olan 3900, 4000 dolar direnci, oradan sonra da 4200 dolarları görebiliriz. Takip etmenizde fayda var. Şimdi zaman kaybetmeden Bitcoin dominansa geçelim. Demiştim ki yeşil bölgeye geldiğinde demiştim güzel hareketler bekliyorum altcoin'lerden demiştim. Ve dediğim gibi de gerçekleşti. Buralarda altcoin'ler güzel hareketler sergiledi. Şimdi şunu demem lazım. Yani dominans 39 seviyelerine geldiğinde gerçekten piyasa çok riskli bir hal alacak. Hani piyasadan çıkan mı dersiniz, stres olup nakite geçen mi dersiniz? Çünkü Bitcoin dominansta Bitcoin'den para çıktıkça altcoin'lere girip girmeyeceği belli olmayacak 39 seviyelerinde ve piyasada inanılmaz bir risk olacak, stres olacak insanların üzerinde. Hani burası çok kritik bir bölge piyasa için. Yani şöyle diyebilirim.
Biraz daha Bitcoin dominans geri çekilirse bizi zor günler bekliyor olabilir. Dominansta 39-40 seviyesi çok önemli. Buraları takip etmeniz lazım. Yani 39 bandı, 38 bandı çok önemli. Kesinlikle takip edin. Yükselişlerde de zaten yükselirse yani yeşil trendimize kadar gelir. Oradan da satışını yer muhtemel diye düşünüyorum. Onun dışında dominansla ilgili başka diyeceğim bir şey yok. Zaten gördüğünüz gibi bayağıdır kademe kademe şu şekilde düşüyor. Hani takip etmeniz gereken dominans açısından benim size önerim 38 bandı çok önemli bir band. Burayı takip etmeyi unutmayın. Altcoin dominansa geçersek de gördüğünüz gibi dominansta, altcoin dominansta yavaş yavaş yükseliyor. Şöyle diyebilirim, hani bu da 18 dolar seviyelerine geldiğinde altcoin'lerde güzel bir tepki yükselişi görebiliriz. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Bu piyasada çok dikkatli olun. Çünkü çok riskli bir piyasadayız. Biraz kumara dönmüş halde şu an. Bugünkü diyeceklerim bu kadar. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalda abone olursanız bana çok destek çıkmış olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.